Daha şirkete katma değer sağlayabilecek kişilerin konuşlandırması son derece önemli. Fakat biz genelde şunu yapıyoruz galiba, işte falanca üniversiteden mezunsa o, öne, o bizim için yeterli kriter deyip bir dönem hatırlayacaksınız. Üniversitelerin sadece işte iki tane üniversitenin adı verilirdi iş ilanlarında.
Hı hı.
Diğerleri sanki hiç okumamış, hiçbir işe yaramaz insanlarmış gibi görülürdü. Bu son derece kötü. Ve ben samimi söyleyeyim, ben İstanbul Üniversitesi'nden mezun oldum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ilk o üniversiteden mezun oldum, İngilizce İktisat bölümünden. Bizim hocalarımız o ilanlarda adı geçen yerlere zaten profesör olarak gidip oralarda ders veriyorlardı.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla burada e, sonunda iş alımlarda ve kariyerlere baktığınız vakit aslında hiçbir fark olmadığını görüyorsunuz. O zaman önemli olan kişinin yeteneğinin, tahmin ediyorum, nasıl yönetileceği.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bununla ilgili çok değerli bir çalışmanız var.
Evet. Sağ olun.
Talent Management, yetenek yönetimi. E, dolayısıyla insan kaynakları yönetiminin